Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pokemon Santa. Bugün Stick Run oynuyoruz. Bir internet oyunu. Benim internet oyunları serimdeki bir oyun.
Ben de varım.
Aynen. Onun kanalında da LOL Gamer. Öldüm. <laughs> O da öldü. Sen ölmemişsin be. Can Yunus ölmüş. Soyadı kafiyeli adamın Can Yunus.
Hızlı geçsin diye ben de öldüm bilerek.
Ne?
Bilerek ben öldüm hızlı geçsin diye. Anladın?
He.
Anladın.
Bilerek öldün değil mi?
Aynen. Çünkü hızlı geçti. Hızlı geçti.
Box kutuların üstüne zıplarsanız box jump diye bir şey geliyor. Ben yapamadım ama. Bu Can Yunus hack galiba.
Aa,
Sen de öldün. Bana ne, sen dikenlere değiyorsun ölmüyorsun, bana ne?
uzatayım mı öleyim mi?
Öl. Uzatabilirdin.
Ama uzatınca çok sıkıcı oluyor.
Şu Justin Bieber Amors kim acaba?
<laughs> Yazdım Biber. Biber.
Justin Bieber neymiş?
Biber, biber, biber. Biber öldü yazık.
Biber ölmez, biber yenilir.
Oha, adam tek galiba.
Değil. Ama benim gibi ben en yakışıklınızım. Benim yüzüm bile var.
Kaydı çocuk.
Ben de 1085 yazıyor ama üst köşede 1084 yazıyor. Çağrı şu anda Can Yunus önde, biliyorsun değil mi? Öldü. Sen de öldü.
Bu birinciyim abi. Süper işte ya.
Ben facecam'i kapadım mı acaba? Tamam, kapamışım. Sen kazandın, ben de üçüncü oldum. 10 dolar oldum. Ben markete giriyorum. Ne alsam?
Marketten ayakkabı olarak ne alayım kanka?
Ay, kaç param var ki?
169. Hayır, 400 olunca tabii ne alayım? 500 olur.
Jumper shoes al.
O ne işe yarıyor?
Yükseğe zıplamana yarıyor.
Yeşiller ne oluyor? Sende hangisi var?
Bende şu anda Soccer Shoes var. Hızlı yürütüyor benimkisi.
Yine futbol oynayacağım vay.
Onu alabiliyor musun?
Ama 500 yapar alırım.
Ben de parasız o.
Hangisini girdin?
Bilmiyorum, dur bakalım. Serious Running 0 kişi olan.
Ne?
Serious Running. Battle game.
Game.
Ready. Ready ol hadi.
Bir kişi daha gelsin.
Hayır. Şu anda kimse yok serverda hadi. Abi daha geliyor.
Bu adam da gelsin hadi. Ya of.
Ali Aga. Ada bak, Ali Aga. Ben şu anda birinciyim. Liderlik sıralamasında var ya.
Ay ben bileyim.
<laughs> Ben.
Ata öyle ya uzatma, ben öyle yapıyorum.
Öldüreceğim ben.
Ama bak. Ata çok uzatıyorsun. Video bu hadi.
Olsun.
Ata bak bir daha seninle oynamam hadi.
Tamam, birazdan ölürüm. Aa. Bunu bilerek ölmedim. Başlıyoruz. Go bingo. Ben şu anda öndeyim.
Ay en önde benim. Yok. En önde.
Aa, ben ölmüşüm ya.
<laughs>
Aa, Çağrı öldü diyecektim. Ama ben ölmüşüm.
Yemeyeceğim. Al onu arada. Yemeyeceğim. Hadi.
Çağrı sen hile misin ya?
Hayır.
Bıçaklardan geçiyorsun ama sen.
Bu. Tamam. Lag var lag.
Lag değil o, lag.
Lag.
Lego.
Ha olsa tövbe tövbe.
Lego. Ne?
Ha Lego.
Lego. Ya oğlum ya. Sen zıplıyorsun. Çarpıyorsun, zıplıyor gibi gözüküyorsun. Hadi uzatma artık. Oğlum uzatma hadi ya.
Tamam.
Oha, 2096.
O da az ki.
Değil. Aslında benim rekorumdan az. 5000.
Ben 17 yaptım.
Ya he. Dünya rekoru 1 milyon. 1 milyonuncu bölümde yamuk bloklar falan var.
İnşallah birinci olurum. Ben şu anda en öndeyim.
Ve ilk geberen sensin.
Aynen.
Ama ben ya.
Sen kaç levelsin?
Ha?
Sen kaç levelsin?
12 veya 13.
Tamam. O zaman sus, ben 15 levelim. Ya şey oynarız. Ya üçüncü oldum. Slendytubbies oynayalım bu video bitince. 10 dakikalık olsun. 3 dakika sonra.
Bende hiçbir şey inmiyor.
Niye?
Skype'ın atarsan inmez. Ay bana Skype'dan Minecraft at hadi lütfen. Skype'dan Minecraft at.
Ben Minecraft'ta attım zaten Skype'da, ne olmaz.
Link değil, link değil. Hani program olarak.
İşe atılmıyor ben.
Ya at bana lütfen beni at.
Videodayız.
Hadi devam edelim.
Okul.
Swimming Swimming'e girelim.
Ne?
Swimming Swimming. Önceki girdiğimiz.
Sticky Place'e gireydik, bir kişi var onunla.
Hayır da.
Tamam. Wager oynayalım, Wager oynayalım. 25 dolarlık.
Hayır bakın.
Hayır. Hem onda daha çok para kazanıyorsun Wager Game'de.
O zaman ata bana biraz para kazandır.
Tamam, yenilirim belki. Wager Game 25. Ready'de.
<laughs> Bir kişi daha gel.
Ya Çağrı hadi.
Ata yine yeni kart. Ben biraz para kazandım. Fakirim ben.
Senin paran benden fazla. 25 dolar alıyor bu arada.
Ata bir dakika. Benim kapandı.
Ha. Evet arkadaşlar, Çağrı 25 saniyede öldü. Ben de 25 saniye öldüm.
Kapandı ya. Bekle bekle.
Bana ne?
Sen de bir kere sonuncuda kapışalım. Kapandı.
Bana ne ya? Zürafa oldu Çağrı arkadaşlar.
<laughs> Onu fark ettim.
Dilvit. Na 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 na. Fungus.
Hilesin ya.
Değilim.
Bundan sonra da Habbo oynayalım.
Ne?
Habbo.
O en sevdiğim oyun, tamam.
Habbo değil ama bu. Bu motel. Habbo'nun retrosu.
Neyi?
Habbo'nun retrosu.
O ne lan?
Ya tamam tamam, anlama daha iyi.
Çocuğun sesi çok yakın açın.
Öyle mi? İyi ki video çekmiyorum.
Ya bana ne? Bana ne sayılmaz, bana ne? Bana ne?
<laughs>
Bak kanka bir şey açıldı. Bana haksızlık ya.
Bana ne?
Senin.
Haksızlık değil, bana ne?
Ya yok şey bilmem neler açıldı ya, bana ne ya?
Bana ne? Bana ne?
Bari 25 dolarım kalsın ya. Ya. Ata.
Ne?
Ya. Kazanır zaten oyunu. Hadi.
Bana ne? Ben daha ileri gideceğim. 3000 yapayım, öleceğim. Yapamadım.
Ya bana ne sayılmadı mı? Ben 25 dolar, 25 paramı isterim. Hep şeyler çıktı.
<laughs> Bana ne?
Hadi son bir kere daha atın.
Oh, 50 para kazandım, sen eksi 25.
Vallahi hep hileyle kazandım.
Ne hilesi? Ben hile falan değilim.
Yere gel yine atacağız.
Ne?
Wager Game 25.
Tamam. O 3 kişiyiz bu sefer. Yandık. Biz yanarsak o biz ikimiz yanarsak o alıyor parayı.
Hadi 25 dolarımı isterim, bana ne?
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kırılsa da vermeyeceğim. Vermeyeceğim, <laughs> vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kırılsa da vermeyeceğim. İnşallah bunun yüzünden teklif yemeyiz. Telif, teklif değil.
İnşallah yer.
Tamam. Sizin kanalın şifresini çalarım.
Tamam.
İstersen size telif atabilirim ben var ya.
Seni şikayet ediyorum.
Aa! Geber. Ne? Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Çağrı yenil. Niye?
Bana ne, sen bana öyle yapıyordun. 25 kuruşu ver misin? 20.
Tamam, veririm.
Bak bu videodaki
Hadi oğlum, sen zaten alacaksın.
bana 25 dolarımı verecek. Öbürü yine yapacağız, tamam mı? Giderek yenileceğim.
Hayır, bana ne?
Ya da bana ne ya?
Yenersen alırsın oğlum. Ben vermiyorum parayı yani. Ya bak yine aynı yerde öldü o adam ya. İnşallah ölürsün. Benim box jump'larım gözüküyor mu sende? 50 dolarım var arkadaşlar. Çağrı fakir. Yazık. <laughs>
Ya iki kişi kaldı.
Sen alacaksın zaten parayı.
Aynen, hadi oynayalım.
Bilerek öldüm. Olsun, benim yine de 43 dolarım var.
Ya hadi gel 25 dolarımı vereceğim. Vermeyeceğim.
Verdi. 50 dolar verdi.
Ama bak 25 dolar gitmiş zaten 25 dolar kazandım. Ata.
Ben veremiyorum oğlum.
Ya işte kapışma yapacağız, sen giderek yenileceksin, anladın?
Hayır, yenilmiyorum. Sen zaten aldın paranı.
Ya hayır, o öncesiydi, bana ne?
Evet arkadaşlar, Pokemon'un sonundan bugünlük bu kadar. 14 dakika olmuş çünkü.